Bugüne geldiğimizde Hükûmetin Sayın Genel Başkanımızın altı yıl önceki uyarılarına uygun hareket etmesi elbette sağlıklı bir gelişmedir. Ancak bir kez daha vurgulamak istiyorum ki OHAL'de ülkemizin başına bela olmuş her türlü terör belalarıyla ve yapılanmalarla mücadele edilmelidir. Ülkemiz olağanüstü şartlar içindedir. Bu koşullardan basiretle çıkmak zorundayız. Tehlike geçmemiş, kriz atlatılmamıştır. Fiili durum yaratma gayretleri devleti çivisinden çıkarmıştır. on beş Temmuz'da darbeyle bir fiili durum yaratılmak istenmiş ancak milletimiz ve devlet kurumlarının kararlı direnciyle darbe girişimi bertaraf edilmekle birlikte devlet yönetiminde de bir kriz vardır. Fiili durum anayasa ve hukuk dışına çıkmaktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü darbeye, her türlü fiili duruma karşıyız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin duruşu konjonktürel değil, ilkeseldir. Bunun çok iyi anlaşılması gerekmektedir. Eğer demokrasiye inanıyorsak, ister silahlı, ister silahsız her türlü fiili duruma karşı çıkmamız gerekiyor. Darbe girişimleriyle mücadele için hukuk ve demokrasi çerçevesinde mevcut sistemi iyi işletmemiz gerekmektedir. O yüzden bu olağanüstü hal uygulamasıyla birlikte anayasal demokratik kurumların süratle işler hale getirilmesi gerekmektedir. Devleti yönetenler her türlü fiili durum karşısında durmalıdır. Özellikle OHAL yönetimi içerisinde oluşturulabilecek fiili durumlara özenle dikkat edilmelidir. Herkes anayasaya uyacak, herkes hukuka uyacak, herkes devletin kurum ve kurallarıyla yönetilmesini sağlayacak.